Merhabalar. Bu videoyu Milli Eğitim Bakanlığı tarafından siber suçlara karşı korunmak için almamız gereken 3 tedbiri açıklamak için hazırladım. Dilerseniz videomuza geçelim. Home kısmından Meetings kısmına geçiyoruz. Edit'a tıklıyoruz ve buradaki passcode kısmını her değiştirdiğimizde program bizim için yeni bir link üretecektir. Ve bu linki Show Meeting Invitation kısmına tıklayarak görebiliriz. Daha sonrasında bu linki seçerekten kopyalıyoruz. Kopyalamak için Ctrl ve C tuşlarını kullanıyoruz. Daha sonrasında EBA'ya bu linki yapıştırmak için Ctrl ve V tuşlarını tıklıyoruz. Böyle bir yöntem izleyecekseniz size önerim, her hafta EBA canlı dersinizi tanımlamadan önce şifrenizi değiştirmeniz ve yeni oluşan linki kopyalayarak EBA'daki ilgili alana yapıştırmanızdır. Tercihiniz her ders için ayrı link ise Schedule ile ilgili videomu izlemenizi ve ilgili adımları uygulamanızı öneririm. Böylece Milli Eğitim Bakanlığı'nın istemiş olduğu her ders için ayrı link ile alakalı maddeyi bitirmiş oluyoruz. İkinci maddede ise Milli Eğitim Bakanlığımız bizden ders oluştururken bekleme odası özelliğini aktive etmeleri demiş. Bunu da Security kısmına geldiğimiz zaman buradaki Enable Waiting Room kısmı var. Enable Waiting Room kısmına tıkladığımızda artık öğrenciler derse geldiklerinde derse girmek için bizden izin istemeleri gerekir. Bu sayede ikinci maddeyi de tamamlamış olduk. Üçüncü maddemiz ise derse başlarken öğrencilerin isimlerini değiştirebilme seçeneklerini kapatmaları demiş. Bunu da Rename Themselves kısmının üzerindeki işareti kaldırarak yapıyoruz. Böylece öğrencilerimiz artık ders içerisinde istedikleri gibi isimlerini değiştirememiş olacaklar. Ayrıca eğer ki chat üzerinde işaret varsa bu işareti kaldırmanızı öneririm. Bu sayede öğrenciler ders içerisinde kendi aralarında konuşamayacaklar. Yine dikkat etmeniz gereken bir özellik, meeting her açılıp kapandıktan sonra bu kısmı özellikle kontrol etmenizi ve tekrardan düzenlemenizi, yani tekrardan rename themselves'in üzerindeki işareti kaldırmanızı öneririm. Çünkü kapatıp açtıktan sonra eski haline dönüyor. Ayrıca kapatırken End dediğimizde End Meeting for All kısmına tıklamanızdır. Eğer ki Leave Meeting kısmına tıklarsanız siz sadece meeting'den ayrılmış oluyorsunuz ve diğer öğrenciler kalıyorlar ve sizden bir sonra giren öğrenci yönetici konumuna geçtiği için bu da sizin açınızdan sıkıntı oluşturabilir. O yüzden yapmamız gereken End Meeting for All diyerekten dersten ayrılmaktır. Umarım videom sizler için faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Bu tarz videolara karşı ve teknolojik videolara karşı da ilginiz varsa kanalıma abone olabilirsiniz.